Konya Büyükşehir kar ve buzlanmaya karşı otuz bir ilçede görev başında. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'nın ilçelerinde ve merkeze yakın mahallelerde kar bereketi yaşanmaya başladığını belirterek, yoğun kar yağışından Konyalıların günlük hayatının etkilenmemesi için gerekli tüm tedbirleri aldıklarını söyledi. Başkan Altay, ekiplerin şehir genelinde bin dört yüz on yedi personel ve iki yüz doksan bir araçla yirmi dört saat esasına göre çalıştıklarını ifade etti. Konya Büyükşehir Belediyesi, kış aylarında yoğun kar yağışı ve buzlanma nedeniyle vatandaşların günlük yaşamının olumsuz etkilenmemesi için Konya genelinde yirmi dört saat çalışıyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya merkezdeki hazırlıklar kapsamında şehrin yirmi beş ayrı noktasında acil müdahale ekiplerinin kar ve buzlanmaya karşı görev yapmak için hazır durumda beklediğini ifade etti. Şehir merkezinde Selçuklu, Karatay ve Meram belediyeleri ile koordineli şekilde hareket ettiklerini kaydeden Başkan Altay, merkezin dışındaki yirmi sekiz ilçemize hizmet veren yedi bölge şefliğimizde de personelimiz ve ekipmanlarımız ile yine vatandaşımızın hizmetindeyiz. altı bin ton tuz ve yedi yüz elli ton buz çözücü önleyici solüsyonumuz bulunuyor. Merkez ve tüm ilçelerimizde bin dört yüz on yedi personelimiz iki yüz doksan bir araçla yirmi dört saat esasına göre görev yapıyor diye konuştu. Başkan Altay, ekiplerimiz kar yağışı esnasında ana arterler, şehirler arası bağlantı yolları, eğitim, sağlık kuruluşları ile diğer önem arz eden yollar başta olmak üzere gece gündüz çalışarak yollarımızın açık kalmasını sağlıyor. Yine ana arterlerdeki kaldırımlarda, şehir meydanlarında, parklarda, hastane, okul ve cami gibi kamu tesislerinde, yaya üst ve alt geçitler ile yürüyüş yollarında kar temizliği yapmak için hazırız dedi. Kar bereketini mutlulukla karşıladıklarını kaydeden Başkan Altay, yoğun kar yağışı sebebiyle vatandaşların herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmaları halinde Konya Büyükşehir Belediyesi'nin acil çağrı merkezine dört yüz kırk dört elli beş kırk iki nolu numaradan ulaşabileceklerini hatırlattı. Başkan Altay, kış şartlarında sürücülerin trafikte rahat ilerleyebilmeleri için araçlarına kar lastiği takmaları ve aynı zamanda araçlarında takoz, zincir ve çekme halatı bulundurmalarını istedi.